Maç başlıyor. Bu oldukça iyi. Çok güzel ara pas. Harika bir şut. O gol attı. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. Tekrar. Kısa pas. Bu oldukça iyi. Topu kendi aldı. Kısa pas. Uzun pas. Bu oldukça iyi. Topu kendi aldı. Kısa pas. Topu kendi aldı. Top çalma. Top çalma. Ne kadar harika bir fırsat. Gol attı. Böyle goller onun için normal bir performans. İşte top geliyor. Topu kendi aldı. Topu kendi aldı. Kısa pas. Kısa pas. İyi bir defans.
Kısa pas. Maçın ilk yarısı bitti. İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Kısa pas. Topu kendi aldı. Kısa pas. Top saha dışına çıktı. Topu geri aldılar. Kısa pas. Topu çaldılar. Topu kendi aldı. Harika bir kurtarıştı.